iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba, ben Kerem Hoca. Bugün yepyeni bir sayfa açtık. altıncı ünitedeyiz değil mi? Artık bir bitti, iki bitti, üç bitti, dört bitti, beş bitti. altıya geldik. Canlılar ve enerji ilişkileri. Besin zinciri var, enerji dönüşümü var, madde döngüleri var, sürdürülebilir kalkınma var. Biraz geniş bir konu. Biraz da sözel bir konu ama güncel de bir konu. Bence bu konuya çalışırken baya baya ne yapmanız lazım? Dikkat etmeniz lazım. <clears throat> Ve gerçekten de bazı konuları çalışırken üstün körü çalışıyorsunuz. Üstün körü çalışmayın. Ben şimdi geçen bir arkadaşımla sizle konuşurken şuradan da şeyi açayım, dosyayı açayım. Bir, bir arkadaşımla konuşurken onun bir öğrencisi var. Yani şöyle söylüyor. Diyor ki hocam sözel konu çalışmaya gerek yok. Ya tamam, biz ısrarla üstüne demiyoruz ki böyle yoğun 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 çalışın diye. Ya okuyun okuyun. En azından bir okuyun. Ne anlatıyor, ne söylüyor. Çünkü güncel konular L G S'nin bir numaralı şeyi. Yani güncel olarak soruyor değil mi ne olduğunu. O yüzden de bu konu biraz güncel. O yüzden de ne yapıyorsun? Şöyle güncel konuları birazcık takip ediyorsun. Evet, başlayalım mı? Bence başlayalım. <clears throat> İlk konumuz besin zinciri ve enerji akışı. Hadi bakalım. Besin zinciri nedir diye sorduğumda aslında şu anda cevap veremezsin ama ben şöyle yavaş yavaş konuya giriş yapayım. Canlılar yaşamsal faaliyetleri, daha doğrusu hayatsal faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için neye ihtiyaç duyacaklar? Bir enerjiye ihtiyaç duyacaklar. Ve bu enerji ve bu enerji tabii ki nereden karşılanacak? Yani sen şimdi nefes aldın verdin değil mi? Bir enerji üretiyor musun? Üretiyorsun. Ama ne olmadan enerji üretemezsin? Besinin olmadan, besin olmadan enerji üretemezsin. Kesinlikle bir şey yemek zorundasın. Ve bu besinlerden enerji elde edeceksin. Çünkü bu besinleri vücudunda yakacaksın. Değil mi? Oksijenle yakacaksın. Canlılar besinlerini kendileri üreten üretici canlılardan, dikkat et, kendi besinini kendisi üreten. <laughs> Ya, ya burada var ya. Ya gerçekten bazen komik oluyorsunuz. Diyor ki hocam ben de diyor şey yumurta yapıyorum yani ben de kendi besinimi yapıyorum. Ya kendi besinin derken sen yine buradan bir şey buluyorsun yapıyorsun değil mi? Üretici canlılar güneş ışığını kullanıyorlar. Karbondioksiti kullanıyorlar. Besin üretiyorlar. Yani ortada bir hazır malzeme yok. Kendileri sıfırdan üretiyor bunu. Bundan bahsediyorum.
Üretici demek kendi besinini kendisi üreten canlılar. Tüketici demekse dışarıdan hazır ol. Biz tüketiciyiz. Hem de bir numaralı tüketiciyiz değil mi? Gözünüz hemen böyle böyle alışveriş ettiğiniz zaman sağda solda geziyor. Yemek içmekten usanmıyorsunuz. Ne kadar çok yiyorsunuz ya. Şimdi üretici canlılara gelelim. Üretici canlılar bir kere kendi besinini kendisi üretiyor ama bu işi nasıl yapıyorlar? Bu işi fotosentez dediğimiz bir olayla gerçekleştiriyorlar. Fotosentez olayı ile kendi besinleri kendileri üretebilen canlılar. Üretici canlılar ne bulunduruyorlar? Klorofil bulunduruyorlar. Bak burası önemli. Şimdi burada bazı e, kitaplarda kloroplast diyor, doğrudur ama kloroplast e, her üreticide bulunmaz. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Üretici canlılara örnek olarak mavi yeşil alg, siyanobakteri ve bitkiler veriliyor. Bak o yüzden dedim siyanobakteri. Bakteri tek hücreli. E, kloroplast bulunmaz ki, değil mi? Daha basit klorofil yapısı bulunur. O yüzden diyorum üretici canlılarda kesinlikle klorofil var. Ama hepsinde kloroplast olmayabilir. Canlılar e, sonuçta birbirleriyle bir besin rekabeti halindeler, değil mi? Ne diyorduk? Güçlü olan güçsüz olanı yer. Yani <clears throat> doğanın kanunu bu. O zaman bakıyorum. Besin zinciri dediğimiz bir şey var. Nedir o? Canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren zincire besin zinciri diyorum. Ha. Kim kimi yiyor onu gösteriyorum aslında. Peki besin zincirini başlatırken nereden başlatmak zorundayım? Üretici canlılardan başlatmak zorundayım. Bak bitkiden başladım. Bitki üretici canlı. Kim yedi? Çekirge. Çekirgeyi kim yedi? Serçe. Serçeyi kim yedi? Yılan. Yılanı kim yedi? Atmaca. Arkadaşlar ok nereye gösteriyorsa enerji oraya akıyor. Bak ok nereye gösteriyorsa enerji oraya akıyor demek. Yani burada bitki çekirgeyi yemiyor, çekirge serçeyi yemiyor. Ters düşünüyorsunuz burada ama öyle değil. Enerji nereye akıyor? Orayı gösteriyor ok bize. Çünkü aslında bu bir enerji akışıdır aynı zamanda. Besin zinciri üreticilerle başlar, tüketicilerle de ne yapar? Devam etmek zorundadır. Ha şunu da söyleyeyim. Hangi canlının e, etle, hangi canlının otla beslendiğini bilmek zorunda da değilsin. Bunu sana verecekler. Şimdi tüketici canlıları biz şimdi söyleyelim. Aslında dışarıdan hazır olarak aldıklarını söylemiştik ama otçullar, etçiller ve hepçiller olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz. Otla beslenenler, etle beslenenler ve biz insanlar gibi hepçil, yani hem ot hem de etle beslenenler. Aramızda sadece etçil olanlar da var ama sağlığa çok da uygun değil. Ne yapıyoruz? Hepsinden yiyoruz. Otçulara geldiğimizde aslında şöyle söylüyoruz. İhtiyaç duydukları enerjiyi bitkileri yiyerek karşılayan bir canlı grubundan bahsediyoruz. Yine örnekleri Vermişiz. İşte gergedan, koala, su aygırı, zürafa, fil gibi. Etçillere geldiğimiz zaman ihtiyaç duydukları besinleri diğer hayvanları yiyerek karşılayan bir canlı grubundan bahsediyorum. O zaman ne yapıyor? Otçulları mı yiyor? Kesinlikle evet, değil mi? <clears throat> Etçilleri de yer mi kendi aralarında? Mücadele girerlerse valla bal gibi de yer. Hiç o et yiyor, ot yiyor diye bir şeye bakmaz. Kaplan, mürekkep balığı değil mi? Karınca yiyen, aslan, köpek balığı, mors, bunlar etçil canlılara örnek. Geldik bir de hepçillere, yani hem otçul hem etçillere ihtiyaç duydukları enerjiyi hem bitkilerden karşılıyorlar, değil mi? Hem de hayvanları yiyerek karşılıyorlar. Ne yapıyor? Kirpi, domuz, maymun, kivi kuşu, deve kuşu, kaplumbağa, bunlar nedir? Hepçil canlılardır. Şimdi ayrıştırıcı canlılar diye farklı bir kısım açtım. Ne demek ayrıştırıcı canlılar? Diğer adı saprofit canlılar. Diğer adı çürükçül canlılar. Bunlar var ya bunlar. Biz mezara girdiğimizde, toprağın altına girdiğimizde bizi tamamen parçalayacaklar değil mi? Gittik. Bak, ayrıştırıcı canlılar tüketici canlılardır. Bitki ve hayvanlar, ha dur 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 burada duralım. Şimdi ben buraya tüketici canlılardır dedim ama milli eğitim, bak dikkat et, milli eğitim. Lütfen dikkat, burayı kaçırma. Diyor ki üç tür canlı vardır. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı. Yani ayrıştırıcı canlıyı ayrı bir kategoriye alıyor, biz de öyle alacağız. Şimdi biz böyle yazdık ama milli eğitim ne derse o. Ayrıştırıcı canlılar olarak ayrı bir kategoriye al. Bunu unutma, bunu not al. Ne yapıyor bu ayrıştırıcı canlılar? Bitki ve hayvanların atıkları veya ölülerini parçalıyorlar. Yani organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürebiliyorlar. Ayrıştırıcı canlılar toprağın mineral miktarını tabii ki arttıracaklar. Parçalıyorlar çünkü element, minerallerini. Şapkalı mantar, küf mantarı ve bazı bakteriler buna örnek olarak verilebiliyor. Ayrıştırıcı canlılar nerede yaşar dersen havada da yaşar, suda da yaşar, toprakta da yaşar ve başka canlıların vücudunda da yaşar. Yani yaşamadığı hiçbir yer yok. Peki şimdi besin zincirini öğrendin. Üreticiyle başlıyor. Tık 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 yazıyordun değil mi? O enerji akışını. Peki besin ağı ne? Birden fazla besin zinciri varsa buna ben besin ağı diyorum. Besin zinciri ve besin ağı kesinlikle neyle başlamak zorunda? Üretici canlılarla başlamak zorunda. Verilen besin ağı örneğinde birden fazla besin zinciri bulunmakta. Hadi bakalım bu verilen besin ağı örneğine bir bakalım. Bitkileri görüyorsun değil mi? Bak dikkat et. Tavşan bitkiyi yedi. Tavşanı kartal yedi. Bu bir besin zinciri. Tavşanı tilki yedi, bir besin zinciri. Bitkiyi fare yedi. Fareyi tilki yedi, bir besin zinciri. Fare bitkiyi yedi. Değil mi? <clears throat> Kurbağa şey, baykuş fareyi yedi, bir besin zinciri. Yine çekirge bitkiyi yedi. Çekirgeyi serçe yedi. Serçeyi yılan yedi. Yılanı kartal yedi. Bir besin zinciri daha. Yani besin ağında birden fazla besin zinciri oluşuyor. O zaman hemen aşağıdaki soruya bir geçelim. Aşağıda verilen canlıları kullanarak besin zincirlerini oluşturunuz diyor. Neyle başlayacak? Üreticilerle. O zaman ilk olarak ne yazacağız? Yeşil bitki. Yeşil bitkiyi kim yiyor? Tarla faresi. Tarla faresini kim yiyor? Tabii ki tilki yiyor. Yılan, atmaca, bitki, serçe. Bitki yiyor. Kim yiyor? Bitki kim tarafından yeniliyor? Daha doğru bir soru. Serçe. Serçeyi kim yiyor? Yılan. Yılanı kim yiyor? Atmaca. Hemen devam ediyorum. Ot var. Otu kim yiyor? Çekirge. Çekirgeyi kim yiyor? Kurbağa. Peki kurbağayı kim yiyor? Tabii ki yılan. Al sana besin zinciri örneği. Bir besin ağı oluştur diyor. Hemen oluşturalım. Aşağıya yeşil bitkileri yazdık mı? Yazdık. Şimdi yeşil bitkilerden başlıyorum. Yeşil bitkileri kim yiyecek? Bir kere çekirge var. Bunu kafadan buraya yazdım. Sonra fare var mı? Var. Sonra çekirgeyi fare yiyebilir mi? Yer. Niye yemesin? Canı çeker yer. Çekirgeyi baykuş yiyebilir mi? Çerez niyetine yer. Çekirgeyi serçe yiyebilir mi? Peşinde koşar, değil mi? Serçeyi tilki yiyebilir mi? Yakalarsa niye yemesin? Tilki fare yiyebilir mi? Yer. Peki fareyi ve tilkiyi kartal yiyebilir mi? Tabii ki yer. Yani ne yaptık? Aslında bir birden fazla besin zincirinden bir besin ağı oluşturmuş olduk. Evet sevgili gençler, şu üçüncü soruyu da yapalım. Bence altmış ikinci etapta, bir dahaki etapımızda diğerlerini de bir halledelim. Aşağıda verilen besin ağından üç tane besin zinciri oluşturunuz diyor. Hemen oluşturalım. <clears throat> Bir kere farklı bir besin zinciri. Bu suda gerçekleşen. Planktonla başlıyoruz değil mi? Plankton. Planktonu kim yiyor? Kiril yiyor. Kirili kim yiyor? Fok balığı yiyor. Bu benim birinci besin zincirim. İkinciye geldik. Plankton var. Planktonu kim yiyor? Yine kiril yiyor. Kirili kim yiyor? Kalamar yiyor. Peki kalamarı kim yiyor? Martı yiyor. Yine neyle başlamak zorundayım? Tabii ki planktonla. Planktonu kim yiyor? Kiril. Kirili kim yiyor? Kalamar. Kalamarı kim yiyor? Penguen. Pengueni kim yiyor? Tabii ki fok balığı. Al sana, sen de kendini oluşturabilirsin. İlla benimkine bakma.
Evet, besin zinciri, besin ağı, bunu öğrendik artık değil mi? Artık ne yapıyoruz? Bu kısmı hızlıca geçeceğim. Bir dahaki dersimizde de şu geri kalan soruları çözüp hemen bu, e, bu canlılardan oluşan besin piramidi, ekoloji piramidi, besin yani ne değişiyorsa onlardan bahsedeceğim. O zaman hemen bir dahaki derste buluşalım.